Hayırlı Ramazanlar. 11 ayın sultanı gelmişse biz boş durur muyuz hiç? Şimdi onun için çok güzel bir köşemizi hazırlayalım inşallah. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 3 adet istediğimiz renk karton. Biz simli olanı tercih ettik daha göz alıcı olduğu için. 2 adet A4 şeklinde yine parlak kartonumuz ve A4 kağıdı olarak da bu Ramazan ayını yazacağımız kağıtlarımız lazım. Onlar için de 5 adet ihtiyacımız var. Evet, şu anda caminin pencereleri yapabilmemiz için kullanmamız gereken malzeme A4, 2 tane A4 kağıdı. Onları alıyoruz, bu şekil 5'e kesiyoruz ve bu şekil 3'e kesiyoruz. O zaman tam 15 tane denk geliyor. Ve bunları yapıştırmak için de şu uçları boş kalması için şu üç tarafına çift taraflı bandı koyuyoruz. Şöyle göstereyim. Ve içine notumuzu yerleştiriyoruz. Minaremizin yapımı için de şöyle tekrardan bu şekil kesiyoruz. Rulo şekline getiriyoruz ve ardından zımbayla zımbalıyoruz. Evet, minaremizi yaptık. Şerefesini yapmamız için şöyle kesiyoruz ve ona dengeleyecek şekilde ölçüsünü alıp zımbalıyoruz. Fenerimizin yapımı çok basit. Yine A4 kağıdımızı ikiye katlıyoruz ve bir parmak boş kalacak şekilde çizgiler atıyoruz. Evet, kesimlerimizi attık. Sonra bunu attık. Şöyle çevirip şuradan zımbaladık mı fenerimiz hazır. Bunları yapmamız için çok basit bir örneği var. Şimdi A4 kağıdımızı alıyoruz ikiye. Sonra tekrar katlıyoruz ikiye. Ve bunları şunu şu şekilde katlayıp makasımızın çaprazından kestik mi yazımız için kağıdımız hazır.